Rotamızı Söbüler Köyü'ne.
Şıp şıp adelim, ırgalarsın totağı, o da benim kaderim. Irgalarsın totağı, o da benim kaderim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Burası neresi?
Burası DOGANŞAR SÖBÜLER Köyü.
Söbüler Köyü. İsim ne?
Nuh Yaşar.
Nuh Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Teşekkür ediyoruz. Nuh Bey, üzerimizde bir selam var. O selamı sizlere teslim ederim. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam. Aldık, kabul ettik. Teşekkür ederiz.
Sırayı rayın yaptık. Köylüsü çekiyoruz. Hem detaylarını alıyoruz.
İlgilerinize, alakanıza teşekkür ederiz. İyi yaptınız.
Allah razı olsun. İyisiniz inşallah. Tatile mi geldiniz?
Hamdolsun iyiyiz. Yok, çalışıyoruz burada.
Burada çalışın. Ne güzel. Hava güzel.
Güzel maşallah.
Efendim Söbüler burası Doğanşar'ın birazcık rakımı çıktık yüksek. Her yerde kirazlar bitti.
1850.
Burada kirazlar daha yeni oluyor efendim. O kadar da güzel, şanslıyız. Efendim aynen size kolay gelsin.
Ama bu sene meyve yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İsim ne?
İsim Fatma Gödek.
Fatma teyze iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Rahatsın.
Çok.
Çocuklar nerede?
Çocuklar İstanbul'da.
Peki çocukların ismi ne?
Aydın, Ayhan, Zeynep, Şerfe, Esme.
Güzel annem bir selam getirdik buralara kadar.
Aleyküm selam.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in size çok selamı var.
Aleyküm selam.
İyisin inşallah.
Çok şükür iyiyiz.
Havadar yayla gibi burası maşallah.
He he güzel.
<laughs> Peki Allah'a emanet ol.
Amin sağ ol. Siz de Allah'a emanet olun.
Peki sağ olasın, sağ olasın.
Cemal Yaşar.
Cemal abi iyisin inşallah.
Hamdolsun.
Bıçak da çok tehlikeli. Sivas bıçağı mı?
Evet abi.
Vay. Cemal abi sana bir selam getirdim.
Abi. İyi yaptın abi.
Selamı sana teslim edeyim. Sen de gördükleriye benim göremediklerime teslim et.
Tamam abi.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in size çok selamı var tüm Söbüler halkına.
Çok teşekkür ediyorum. Geçen gün torunumun nikahında kıydı.
Ne güzel.
Salı günü.
Ha, salı günü. Bak ya gördün mü nereden nereye geldim?
Evet, saat 2. Aynen öyle.
Ta Söbüler'e geldim.
Tas öbürüne geldi dostum.
<laughs> Şuna vereyim. İyisin değil mi baba? Bıçağı vereyim baba.
Sağ ol.
<laughs>
<laughs> Bak yanlışlıkla belki bir şey olur. <laughs>
İyisin değil mi?
Şükür kardeşim.
Huzurlusun.
Oo, hem de nasıl.
Başkana bir mesajın, başkana bir mesajın var mı?
Şu havaya bak abi. Başkana çok selamlar, saygılar.
Allah razı olsun.
Arkasındayız her zaman.
Eyvallah. Sağ bak buraya gönderdim, şimdi çekiyoruz buraları komple yollarınızı. Yolu çektik gelirken.
Heh, bu yol. Bize önemli olan bu yol.
Heh, çektik babam.
Tamam.
Evet. Teyze ismin ne?
Buyur kardeşim.
İsim ne?
İsim Fatih, Fatih Çığlıkçı.
Fadik abla nasılsın?
Teşekkür ederim.
Çocuklar nerede?
Çocuklar İstanbul'da, biz buraya tatile geldik.
Tatile geldim.
Evet.
Çocuklar nerede? İstanbul'da bir selam söyle bakayım.
En büyüğün ismi ne?
En büyük ismi Ramazan.
En küçüğün ismi ne?
En küçüğü kız mı soruyorsun erkek mi?
Olsun var. En küçüğü kim artık?
<laughs> Şeref.
Şeref.
He.
Peki onlara da selam olsun.
Aleyküm selam. Aleyküm onların şeyini.
Allah razı olsun. Peki.
Bizim oraya çok geliyor Mevlüt Öztekin. Başkanımız çok geliyor. Ben Sanayi Mahallesi'nde oturuyorum ben.
Çok selam gönderdi. Ha, size çok selam gönderdi.
Aleyküm selam. Bizden de ona söyle.
Allah razı olsun. Evet, isim ne?
Osman Yaşar.
Osman abi nasılsın?
Sağ olasın.
Osman abi bir selam getirdim. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Başım üstüne sağ olsun, var olsun.
Kağıthane Belediye Başkanı mı?
Evet.
Kim oluyor o?
Mevlüt Öztekin.
Ben onun yanındayım, ben onunla konuşuyorum.
İşte başkanımın selamı var. Bak Söbüler'e kadar geldim.
Ya sağ olsun.
Şerif Çığırıkçı dersin, o denilen şeyi ben.
Ha, sizin isim?
Kadir Genç.
Kadir abi sana da selamı var başkanımızın.
Aleykümselam. Sen de selam söyle. Allah razı olsun.
Evet efendim.
Allah kolaylık versin. Allah yardım etsin.
Allah razı olsun. Şöyle bir kalkın. Bir kalk baba. Efendim ihtiyarlar heyetinin yanına geldim. Avara adam bunlar.
Boş adam.
Üçü de avara. Yok boş adam. Avara adam bunlar.
Avar adamlar.
Bunlar caminin orada oturuyor. Vakit geldiği zaman namazlarını kılıyorlar. Sonra yine oturuyorlar. Yine namazlarını kılıyorlar. Yine oturuyorlar.
İş bulamıyoruz.
Ama onlar emekli. Onlar yıllarını gurbette harcamışlar. Evet. Gençlikleri gurbette gitmiş.
Evet, yeni geldim ben de.
Çalışmışlar, çalışmışlar, çalışmışlar. Emekli olmuşlar. Doğdukları toprakları unutmamışlar. Buraya gelmişler. Kışın kaçarlar, yazın gelirler efendim. Allah'a emanet olun. Söbüler'den devam ediyoruz.
Söbüler Köyü'nde nice güzel gönül karşıladı karşılamasına Mevlüt Başkanımızın selamını ama hafızamıza hoş sohbetleriyle kazınmayı da ihmal etmedi.